Evet, iyi akşamlar. <clears throat> Arkadaşlarımızın katılımlarını bekliyoruz. Bir dakikaya kadar başlarız. <clears throat> Evet, bugün e, görünüşte birbiriyle çok alakası olmayan ancak neticede en sonunda çok yakın ilişkileri olduğunu düşündüğüm iki konuyu bir araya getirip paylaşacağım. <clears throat> Tabii cumartesi akşamları yapmış olduğumuz söyleşi ağırlıklı olarak memleketimiz, memleketimizin meseleleriyle alakalı hususlar. Bugün de onu paylaşacağım sizlerle. Önemli olduğunu düşündüğüm şeyleri sizlerin soruları ya da teklifleri doğrultusunda paylaşacağız. <clears throat> Katılmak isteyen olursa e, haber gönderebilir, mesaj gönderebilir, katılabilir, soru sorabilir, tekliflerde bulunabilir. E, bekleriz, memnun oluruz. <clears throat> Evet, el sallıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ben de bir mukabele diyorum. Evet, bugün öncelikle <clears throat> bir tohumun yolculuğundan, yani bunu özellikle meyve ağaçlarının tohum, meyve ağaçlarının tohumu olarak değerlendirelim. Onun yolculuğundan başlayacağız. Ondan bahsedeceğim. Daha sonra da e, bir küçücük, minicik bir hayvancıktan bahsedip neticede ikisini birleştirmeye çalışacağım. Evet. <clears throat> E, malumunuz toprağa ekiliyor. Daha sonra e, bir müddet sonra topraktan çıkıyor. Durumuna göre, yani yaşı ne kadar yılda meyve verir, ne kadar yılda olgunlaşır, e, ne kadar yılda yıl meyve vermeye devam eder, o ağaçtan ağaca, meyveden meyveye değişebilir. Ama biz genelde beş yıl, yedi yılda meyve vereceğini düşünerekten hareket edeceğiz. Örneğin, örneğin kırk yıl meyve verdiğini düşünelim bir ağacın. Mesela bu badem ağacı olsun. kırk yıl meyve verdiğini düşünelim, verebilir. Her yılda bin tane meyve verdiğini düşünelim. Şimdi bir yıl içerisinde bin tane çarpı kırk yıl içerisinde kırk bin adet meyve verebiliyor. Yani bir tane tohum kırk bin tane oldu. Tabii bunların da her birerlerinden birer tane ağaç olduğunu düşünseniz bu sayının milyonlar, milyarları bulabileceğini, zaman içinde milyarları bulabileceğini rahatlıkla e, çözebilirsiniz, görebilirsiniz. Evet. <clears throat> Bir arkadaşımız katılmak istedi. Onu yönlendirmeye çalıştım ama herhalde çok olmadı. Evet, binlerce, tabii bu görünen meyve tarafı. Tabii binlerce mahlukat, kurt, kuş derler bizim Anadolu'da. Kurtlar, kuşlar, insanlar besleniyorlar, istifade ediyorlar. Bir ağaç de, diye düşünmeyin, bir ağacın içerisinde binlerce, milyonlarca, milyarlarca meyve olduğu gibi yaprağı var, ağacı var, dalları var, kütüğü var, bir sürü faydası. Efendim erozyona faydası, dünyaya, insanlara gölgesi, aklınıza neler gelebiliyorsa yan yana çoğaltabilirsiniz. Bu bizim bildiğimiz, bilemediğimiz. Bir de kimyasal madde olarak değerlendirilmesi. Yani yaprağından ayrı bir madde imal edilebilir. Efendim dalından ayrı şeyler yapılabilir. İlaç sanayinde, kimyanın değişik katlarında veyahut da alanlarında kullanılabilir. Dolayısıyla ağaçla alakalı bir sürü şey söyleyip bir sürü şeyi değerlendirebiliriz. Ağaçlarla alakalı küçük bir ayrıntı da vereyim. Ağaçların toprağa düşen tohumunda önce kök çıkar. Sonra filizlenir, dalları çıkar diyelim. Şimdi enteresan bir bilgi, bu oldukça hoşuma da gidiyor. Güzel de bir malumat. Ağaçların toprak üzerindeki dallarının uzunluğu, toprak altındaki köklerinin uzunluğunu, hani şöyle birisini dal, birisini kök olarak değerlendirirsek eşittir. Dallar eşittir kök. Bu bize çok şey anlatıyor ve anlattığını zannediyorum. İçi dışı bir olma, görünen yüzüyle görünmeyen yüzünün bir olması. İçi dışı bir diye çok yaygın kullanılır ya Anadolu'da. Kökleriyle dalları eşit ise ağaçlar diyordur ki bize, sizin de içiniz ile dışınız bir olsun. O zaman tam olursunuz, olgun olursunuz, meyve verirsiniz, başkalarının istifade etmesine zemin hazırlarsınız diyordur. <clears throat> Bu da en azından konumuz açısından önemlidir diye düşünüyorum. Şimdi e, küçük bir rica, küçük bir hatırlatma olarak bakılabilir ya da yapılabilecek bir iş, birkaç iş diye düşünüyorum. Bunların çoğunu da daha önce yapmış birisi olarak rahatlıkla teklif edebilir, e, olabileceğini de ifade etmiş olayım. Bu da şudur. Malumunuz e, köylerimizde ya da birçok yerde çok ciddi bir şekilde şehirlere göçler başladı. Dolayısıyla boş arazi, atıl durumdaki arazi çok fazla. Bu nedenle yapılabilecek en güzel, en kolay şeylerden bir tanesi de şu anda mevsimde müsait, bulabildiğiniz her yere tohum saçın. Bol miktarda tohum saçın. Özellikle tavsiyem iki şeyi, iki ağacı tavsiye edeceğim. Özellikle badem, özellikle badem. Mümkün olan her tarafa, yani mera arazisidir, işte kamuya aittir, çok önemli değil. Siz yeter ki bulabildiğiniz her boşluğa tohum saçın. Taşların arasına, derelerin kenarına, neleri boş bulabiliyorsunuz. Tabii öncelikle kendi araziniz varsa kendi arazinizi bu manada değerlendirebilirsiniz. Fakat işte dağlar, taşlar, boşluk olduğunu düşündüğünüz her tarafa. Hiç önemli değil. Kim hasat edecek, kim büyütecek filan, onları hiç düşünmeyin. yüz tane bu şekliyle tohum saçsanız bir tanesi tutsa o yüz tanesinin yapacağı işi rahatlıkla yapabilir. Bu nedenle de mümkün olduğu kadar her tarafa. Hatta ve hatta şu anda kullanılmayan başkasına ait arazi de olabilir. Hiç önemli değil. Ağaç dikilmesinden zannediyorum çoğu kimse rahatsız olmaz. Gidin siz ağaçlarınızı dikin ya da tohumlarınızı atın. Özellikle kalın kabuklu dediğimiz ceviz gibi, badem gibi ağaçların veya da tohumların tam dikilme zamanı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bol miktarda, yıllar önce yapılmıştı bu, yıllar önce denenmişti. Şahit, şahit olarak da rahatlıkla ifade edebilirim. Dağlara, taşlara bol miktarda. Şimdi onlar meyveye durdu. Ee, farklı farklı yerlerde bol bol meyve veriyorlar. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada bir ilave, özellikle kimya sanayisi, sanayi için çok önemli olan ve ülkemizde de çok fazla bulunmayan diye, yeterli miktarda bulunmayan acı badem. Özellikle acı badem ağacı dikmenizi ya da acı badem tohumu dikmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Çok faydası. Kim hasat eder çok önemli değil. Siz yeter ki ağaç büyütün. Ağaç büyüten insan kendisine de, insanlara da, ülkesine de son derece faydalı bir iş yapmış olacak. Özellikle ağaç dikilmesi ve özellikle badem ağacı, badem ağacının içerisinde badem dikilmesi, bademin içerisinde de acı bademin tercih edilmesini ısrarla tavsiye ediyorum. Evet, yapıyorsunuzdur. Yapanlara da ayrıca teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Buradan bir atlayarak bir belge daha geliyorum. Ha, unutmadan badem, Türkiye çok badem seviyor. Bademi e, yurt dışından ithal ediyoruz. E, muhtelif ülkelerden, işte Arjantin'den Brezilya'sına kadar, İspanya'sından Yunanistan'a kadar ithal ediyoruz. Türkiye seviyor yani o tür kuru yemiş türü şeyleri. E, fazla üretelim. Biz de hem az ithal etmiş oluruz ya da belki de ihraç etmiş oluruz deyip geçiyorum o kısım. Ekonomikle alakalı kısım. O benim şu an itibariyle konum değil. Bunun için badem ağacı, acı badem ağacını bol bol dikmeye çalışalım. Bunun hemen yanı başında yine ülkede özellikle belli kesim veya da belli kısımların çok sevdiği, Orta Anadolu ve etrafını çok sevdiğini düşündüğüm iğde ağacı.
İğde kolaylıkla yetişebilir. İki türlü de, yani hem çekirdekten hem de işte çubuktan rahatlıkla dikilebilir. Ee, biraz suyu sever. Onun için dere kenarları, biraz nemli yerler daha önemlidir. Ee, ülkede iğde ağacı, iğde sürekli azalıyor. Sürekli efendim kesiliyor da olabilir, kuruyor da olabilir. Yani ülkedeki su stoklarıyla doğru orantılı olarak. Bu manada, bu manada bulabildiğiniz her tarafa, müsait olan her tarafa iğde ağacı dikmenizi, çelikleme usulü dediğimiz şekliyle de çok rahatlıkla yapılabilir. Dikmenizi de ısrarla tavsiye ederim. O küçük yabani olanları kimya sanayinde, diğerleri de kuru yemiş sanayinde, yani insanların istifadesine sunulabiliyor. Ee, iğde sanayi, iğde hususunda ülke sürekli geriye doğru gidiyor. Yani ekim alanları ya da efendim ağaçlar azalıyor. Fakat buna rağmen istek çok. Zannediyorum onda da yani okuduğum istatistiklere göre yurt dışından ithal ediyoruz. Bu da çok basitçe yapılabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Bol bol iğde dikmemizi, dikmenizi bu manada tavsiye ederim. Yine başta ifade ettiğim gibi biz ağaç dikelim. Hiç önemli değil. Bir sürü insan, kişi, hayvanat, mahlukat istifade eder. İyilikleri yapın. Evet, neticesini düşünmeyin. İyilik eninde sonunda meyve verir. Atlıyorum bir başka konuya. Bir önceki konuyla direkt alakalı. Evet, geçenlerde bir yazı okudum. Böyle bir e, makalenin e, nasıl diyeyim böyle iki paragrafını filan okudum. E, hoşuma da gitti. Bununla alakalı yıllar önce bir iki kitap okumuştum. Orada da geçmişti. Evet, yazıda diyor ki tırtıllar, bildiğiniz tırtıllar, tırtıllar hayal kurarmış. Bilemiyorum başka hayvanların öyle bir özelliği var mı yok mu, o noktada çok bir bilgim yok. Ancak o yazıya istinaden, o yazıdan alıntı yaparak şimdi o yazı üzerine, bu söz üzerine birkaç şey söylemeye çalışacağım. Şimdi küçüklüğümde böyle işte malum köylerde çobanlık yapılır, kuzu güdülür veya buna benzer şeyler yapılır. Bahçe işleri, tarla işleri falan olur. Onların çoğuyla da meşgul olmaya çalıştım. Şimdi e, Nisan ayında, bizim buralar için konuşuyorum. Nisan ayında her taraf tırtıl olurdu. Dağ, taş, tabiri caizse kafanızı ne tarafa çevirirseniz. Bizim orada iğde ağaçları çok, yabani iğde ağaçları çoktu derelerin kenarında. Oralarda o yabani iğde ağaçlarına bir bakarsınız, yemyeşiller tarafı e, yaprak olmuş. Birkaç gün sonra bir baka, bakarsanız ki her tarafı tırtıllar dolmuş. İlginç bir e, sistem yani. Mükemmel bir sistem de bu manada denebilir. Tırtıllar çok hızlı bir şekilde ne tarafta olurlarsa olsun, tabii onların kendi iç dinamikleri vardır. E, sinyal sistemleri vardır. Ona çok girmiyorum. E, en yakın iğde ağacına, o yabani iğde ağaçlarına yoğun bir şekilde, söğüt ağaçlarına da giderdi ama onlara biraz daha az giderlerdi. İğde ağaçlarına çok hızlı bir şekilde giderler ama nasıl hızlı gidiyorlar? Böyle yerde falan bir bakarsınız ayağınızın altında, kenarlarda, şurada burada çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yani saymak mümkün değil. İşte ağacın yapraklarını çok hızlı bir şekilde yemeye başlarlar. Aradan bir hafta geçer. Bir hafta on gün en fazla geçer. Her taraf tırtıl alacak. Bir anda müthiş bir temizlik ile hiçbir tarafta tırtıl göremezsiniz. Hani o müthiş bir sessizliğe bürünür ortam. O sessizlikten sonra çok hızlı yine, artık bunun günlerini çok bilmiyorum ne kadar olduğunu ama çok uzun olduğunu zannetmiyorum. Belki bir hafta on gün, belki en fazla iki hafta diyebilirim. Her tarafın rengarenk kelebeklerle dolu olduğunu görürsünüz. Yazar bunun sonunda diyor ki tırtıl, tırtıl kelebek olmayı hayal ettiği için o eforu gösterir, o gayreti gösterir. Evet, hayallerinizin peşinde gidin diye de bağlayabilirsiniz burada. Her tarafı, her tarafı kelebek oluyor. Tırtıl kozasını örüyor. O beslenmesi onun için beslenecek, kozasını örecek. Sonra da kozasının içerisinde uyuyacak. Yerde sürünen tırtıl kozasını örecek. Kozasının içerisinde kelebek olacak. Kozadan çıkacak ve kelebek olarak uçacak. Yerden göklere doğru bir yönüyle bir yükseliş ya da bir yönüyle bir ferahlık diyebilirsiniz. Bunun için o tırtılın hayal görmesi bana ilginç gelmişti. Bu konuda Robin Sharma'nın Koza Kelebeği Bilmez diye hakikaten enfes bir kişisel gelişim sadedinde değerlendirilebilecek muhteşem bir kitabı var. Okuyanlar vardır. Okumayı düşünenlere de rahatlıkla salık verilebilir. Evet, tırtılın hayali kelebek olmaktı, oldu. Şimdi evet, hayallerinizin peşinden gidin. Hayallerinizi oluştururken sağdan soldan işte şundan bundan istifade edebilir. Bir kısım kaynaklardan alıntılar yapabilir, okuyabilirsiniz. Bu takdir edilecek bir durumdur. Fakat kendinizi yetiştirmek için, kendinizi psikolojik bir ifadeyle gerçekleştirmek için hayalleriniz olsun. Ulaşabileceğiniz, ulaşmayı düşündüğünüz, kapasitenize uygun hayalleriniz olsun. Hayali olmayan insanın ağır bir ifade kabul etmezseniz, şayet kırılmazsanız hayatı da ya yoktur ya çok düşük yaşanıyor demektir. Bir araba, çok araba kullanmayı bilmem, yüz yirmi kilometre hızla gidebilecek bir arabayı yirmi kilometre hızla çalıştırırsanız yüz kilometre israf etmiş oluyoruz. Onun için kapasitemizi rentable kullanabileceğimiz, kapasitemizi en güzel şekliyle değerlendirebileceğimiz hayallerimizin olması çok önemli.
Genel itibariyle hayal deyince Anadolu'da, en azından ben bugün onu anlatmaya çalışacağım. Hayal deyince okumak, efendim işte okullar okumak, bir yere gelmek anlaşılabilir. Takdir edilecek bir durumdur. Başkalarının başka hayali de olabilir. Buna da saygı duyuyoruz. Bunlar problem değil ama biz biraz okumakla alakalı. Şimdi biraz önce ağaçtan bahsettim. Ağaçlardan, özellikle köylerde veya işte kırsal kesimdeki ağaç yetiştirmenin bir yönüyle ehemmiyetinde, bir yönüyle de onlara size tatlı bir hedef vermeye bu manada çalıştım. Bu hedefleri herkes kendi üzerine alır, değerlendirir. O kişinin kendi, ben size şunu yapın, bunu yapın demiyorum. Sadece yapabileceğiniz şeyleri önünüze arz etmeye çalışıyorum. Tercih ve devam size ait olan o güzellik size ait. Şimdi hayallerimiz olmalı, kendimize ait hayallerimiz olmalı. Hani başkalarına ait hayalleri değil de başkalarının hayallerini kendimizle içselleştirebiliriz. Kendimiz üzerine alabiliriz. Evet, ben şunu olmak istiyorum, şurada olmak istiyorum, işte şuraya tırmanmak istiyorum, şuraya, şu hedefe varmak istiyorum. Evet, Pirelli'nin, Pirelli lastiklerinin geçmiş yıllarda çok hoşuma giden, bilemiyorum ya, o belki yirmi yıldan fazla olmuştur. Hoşuma giden bir e, reklamı vardı. Gidebileceksen en uzağa git. Çıkabileceksen en yüksek, yükseğe çık. Evet, hız, hız açısından gidebileceğin en yüksek hız neyse. Onun için kendi kapasitenizi kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Fakat burada gündeme getirmek istediğim husus bu değil birinci planda. Hayaliniz olsun. Fakat hayalleri olanı desteklemek, teşvik etmek gibi de bir hayaliniz olsun. Ya da bir hakikatiniz, bir gerçeğiniz olsun. Malumunuz kırsal kesimde, köylerde bir kısım gençler, öğrenciler, yani genel manada okumak isterler. Lütfen teşvikçi olun. Onları bir ağaç gibi, bir gül gibi, bir ağacın tohumu gibi değerlendirin. Suya ihtiyaçları varsa su, gübreye ihtiyaçları varsa gübre, toprağa ihtiyaçları varsa toprak, neyse. Ama önemli olan teşvike ihtiyaçlarını ihmal etmemek. Evet, okuma esnasında karşılaşacakları problemleri açmak, aşmak ve açmak için iç dinamiklerini harekete geçirmek. Bunun en güzel örneği teşviktir. Onun üzerine ifadelerimiz öyle tatlı olmalı ki başarabilirsin, yapabilirsin, güveniyorum gibi aklınıza gelebilecek bu manadaki her türlü güzel kelimeler. İnanın insanımızın buna çok ihtiyacı var diye düşünüyorum. Lütfen olumsuz kelimelerle, olumsuz cümlelerle, olumsuz ifadelerle kimsenin hayalini de hayatını da yıkmayı düşünmeyelim. Evet, yapabileceksiniz, yapabilirsiniz. Başta ifade etmeye çalıştığım bir ağaç kırk yıl içerisinde kırk bin meyve veriyor ya, ya insan.
Bir harf öğrenenin binlerce, bir kitap okuyanın binlerce, yüzlerce, efendim binlerce kitap okuyanın milyonlarca, milyarlarca malumat sahibi olması ve bunu etrafıyla paylaşmasının binlerce ağaç dikmekten çok daha büyük bir iş olacağını, ağaç dikmek ehemmiyetsizdir demedim, ya da ağaç dikme gibi çok büyük mükafatlar ya da meyveler vereceğini hatırınızda tutmanızı önemli, özenle rica ediyorum. Bu manada, bu manada okumayı düşünen, okuyan, bunu sadece bir okul okuma olarak değerlendirmeyelim. Elinde kitap gördüğünüz ya da oku, ilim öğrenen bir insan, lütfen teşvikçi. Onu bir çiçeği sular gibi sulama, bir böceğin uçmasını temin etme gibi temin etme, yardımcı olma. Asıl meselemiz bu. Asıl meselemiz. Efendim kitap okumasına böyle baktık. Okul okumasına aynı şekilde olumsuz cümlelerle hayallerin önüne barikat kurmayalım. Olumlu cümlelerle bütün barikatları aşacak güç ve kuvvet vermeye bu manada gayret edelim. Evet. Bu şekliyle şu anda bu konuşmayı yapabiliyor isek, efendim şu anda bu konuşma üzerinden işte telefondur, şudur, bilgisayardır vesaire. Bunlar biriyle okumuş birilerinin, üretmiş birilerinin, teşvik görmüş birilerinin, teşvik almış birilerinin getirdiği ilim sayesinde, öğrendiği ve öğrettiği ilim sayesinde oluyor. İlim bir kor gibidir. Mesafeni ayarlarsan dışarıda bulunduğu sürece sen ondan istifade edersin. İçine aldığın takdirde lütfen oranını iyi ayarla. İlim kor gibidir dedim ya, içeriği yakar. Paylaşmak istersin, başkalarının istifade etmesi için gayret edersin, teşvik edersin. Biz nasıl e, tohum atmayı, meyve vermeyi, başkalarının istifade etmesi için, bak mahlukattan şunu hepsini saymaya çalışsak e, saatlerimiz alır. Birçok şeyin istifade etmesini temin ettik ya, aynen öyle de bir insanın, bir insanın efendim kendini gerçekleştirmesi, kendini yetiştirmesi adına ne tür imkanları varsa bunlara yardımcı olmak da bizim en önemli. Teşvik olarak buradaki temel hedefimiz teşvik. Evet, yapabilirsin. Bazen bu cümle bile ona çok büyük maddi ve manevi katkı sunacaktır. Bu konuda etrafınızda ne tür güzellikler yapabiliriz, yapıyorsunuzdur, yapabiliriz deyip e, derinleşmek lazım diye düşünüyorum. Efendim katılımlarınız için teşekkür ediyorum. E, mutlu ettiniz bizleri. Umarım e, söylenilen şeyler sizleri de mutlu etmiştir. Salı akşamı yirmi birde iki üç tane konu var arkadaşlarım ya da yazılanların çıkarttığı. E, sizlerle olmayı çok arzu ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.